Evet, değerli dostlar, değerli tüketiciler, değerli takipçiler, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Durmak nedir bilmiyoruz. Hayat mücadelesi, hayat meşgalesi devam ediyor. Ee, Arif abimizin yanındayız. Kendisi Gebze'nin çok e, tanınan, bilinen esnaflarından değil mi abi?
Öyle olmaya çalışacağız.
Doyur bizi Arif abi diyoruz. O da bizi doyuruyor değil mi abi?
İnşallah.
İnşallah. Arif abi bu arada hani çekiyoruz ama konuşmadık.
Yo, çıkalım, çıkalım.
Çıkıyorsun. YouTube'da hep kalacaksın. Sıkıntı yok.
Herkes tanısın bizi, görsünler.
Sıkıntı yok. Tanısın. Peki. Şimdi gel abi. Cihazımız evvela şöyle göster abi. Suyunu alıyor. Tüketiciler görsün. Şu anda burada şamandıra sistemi var değerli dostlar. Biz buna cep diyoruz ama emin olun bu yirmi beş yıllık bir makina. Yani yirmi beş yıl yoksa bile değerli dostlar çok eski yani. Çünkü benim en azından bu mesleği edinirken bu cihazlar yoktu. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Çok eski. Şu an e, cihazımız yıkamaya geçti. Aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Zaten sesinden belli oluyor.
Bir yirmi beş sene daha çalışır.
İçini Allah'ın izniyle şöyle ön tarafa gel abi. Ben burada bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi değerli dostlar, bakın şu elimde görmüş olduğunuz malzeme, elimde görmüş olduğunuz malzeme bunun değerli dostlar neyidir? Switch'idir. Mikro switch diye geçer değerli dostlar. Cihazımızın markası Aygaz yedi yüz beş E modeli. Tabi bu Arçelik'in yan ürünüdür arkadaşlar. Arçelik'in yan ürünüdür değerli dostlar. Şimdi bu, bu parçayı biz değiştirdik. Cihazımız aslanlar gibi, canavar gibi çalışmaya başladı. Cihazımız su almıyordu değil mi Arif abi?
Evet.
Ve dolayısıyla şöyle bir sıkıntımız da vardı. Cihazın şöyle yaşadığı bir sıkıntı da vardı. Onu da anlatayım. Ee, hata kodu ne veriyordu abi?
H üç.
H üç hatası veriyordu. Değerli dostlar, bu videoyu mutlaka izleyin. Bu videoyu mutlaka izleyin. H üç hatası nasıl e, giderilir? H üç hatasını nasıl gideririz? Ee, onun da şimdi birazdan e, denemeli, uygulamalı olaraktan e, göstereceğim size değerli dostlar. Mutlaka izleyin. İsterseniz ben direkt anlatayım. Buradaki H üçü e, kaybetmek için değerli dostlar. Şimdi şurası çalışmıyor. Burası açma kapama on off düğmesi. Normalde bunu diğer usta, benden daha önceki bir usta iptal etmiş olabilir. Şimdi biz fişten çekip takıyoruz. Bir mahsuru var mı usta? Yok. Hayır, kesinlikle bir mahsuru yok. Ama H üç hatasını herhangi bir sebepten dolayı bu cihazlarda, yani rezistans patlasa H üç, Atıyorum işte bu arızalandı H üç. Atıyorum başka bir switch arızalandı, başka bir rolesi arızalandı, başka bir eleman arızalandı, H üç veriyor. Peki bu cihazlarda yenisini taktıktan sonra H üç arızası devam ediyor değerli dostlar. Bu H üç arızasını nasıl e, çıkarabiliriz H üçten? Şimdi burası açık kabul ediyorum. Cihazımız açık. H üç var burada. Bir tane e, bir kardeşimiz e, fişin başına geçiyor değerli dostlar. Fişin başında fiş çekik, fiş çekik değerli dostlar. Fişi çekik bir vaziyette bekliyor, takacakmış gibi. Şuradaki abi yaklaştır, insanlar görsünler. Bakın değerli dostlar, şurada başlat durdur görünüyor değil mi abi? Evet. O, e, başlat durdur var. Buraya basıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz. Bakın burada saat işareti var. Görüyor musunuz değerli dostlar? En son düğme. Buraya da basılı tutuyorsunuz. Fişi takacak arkadaşa diyorsunuz ki kardeşim fişi tak diyorsunuz. O fişi taktığı zaman burada tire tire çıkacak. Görüyorlar değil mi? Şu an elli beşte yıkıyor bu cihaz. Tire tire çıkacak değerli dostlar. Tire tire. İki tane tire çıktığı zaman değerli dostlar burada şuradaki herhangi bir e, tabak olabilir. E, efendim kristal olabilir. E, tencere tava olabilir değerli dostlar. Bunlardan herhangi birine bastığınız zaman bastığınız zaman değerli dostlar otomatik bir şekilde e, cihazımız e, kendini kuracaktır, çalışacaktır, bir problem olmayacaktır. Yani e, buradaki hata kodundan çıkacaktır değerli dostlar. Normal e, çalışma şeyine girecektir değerli dostlar. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Yani bu kıymetli bir bilgi. Emin olun bu bilgiler e, emin olun internette yok yani. Aygaz diye yazın. Çıkıyorsa Aygaz diye yazdığınızda abi işte falanca kişi de aynı şeyi anlatıyor diye söyleyin. Size söyledim ya, beni takipte kalın. Çok detaylı e, videolar çekeceğimi söyledim değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar, marka gözetmeksizin, marka gözetmeksizin her zaman söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Biraz kaldır abi. Şimdi marka gözetmeksizin her zaman söylüyorum değerli dostlar. Bütün cihazların altında emniyet switch'i, diğer ustaların tabiriyle emniyet, emniyet rolesi diye de tabir edilebilir. Şu görmüş olduğunuz emniyet switch'i vardır. Bu zamanla suyu gördüğü zaman arıza yapar. Arıza yaptığı zaman direnç değeri, yani omaj değeri, da omaj değeri dersek daha doğru olur. Omaj değeri düşer. Omaj değeri düştüğü zaman değerli dostlar bu malzemeyi bazurda, bakın bazurda ölçerken şu sesi duymanız gerekiyor. Bu sesi duyamazsınız. Anlatabildik mi değerli dostlar? Yani olay şu.
Bakın görüyor musunuz? Ses gelmiyor. Gelmiyor değerli dostlar. Bu sesi duyamazsınız. Bu sesi duyamıyorsanız bu arızalı demektir. Yani burada kontaklama olayı artık bitmiş demektir. Anlatabildim mi? Bu arızalı demektir. Yalnız bu arızalı olduğu zaman özellikle bu cihazda, bakın diğer cihazları tenzih ediyorum. Diğer cihazlarda sıkıntı olmaz. Diğer markalarda da sıkıntı olmaz. Bunu değiştirirsiniz, olay biter. Ama mesela özellikle bu Arçelik, Aygaz, Beko grubunda bunu değiştirmeyle kurtulamazsınız. Az önce anlattığım reset olayını, yani diğer bir tabirle senkronize olayını e, cihaza yapmadığınız zaman cihaz hiçbir şekilde çalışmaz. Yani siz bunu haybiyeden değiştirirsiniz. Yine benim gibi işi bilen birçok usta var. E, bu tip şeylerde kendiniz yapmaya çalışmayın. İşi bilen ustayı çağırın. E, işi bilen ustadan destek alın, yaptırın. Benim gibi işin hakkını verebilen birçok usta var. Bu ustalarla tanışın, iş, işlerinizi gönül rahatlığıyla yaptırın. Yalnız şunu söylüyorum. Bakın bu çok önemli. Çok rica ediyorum. Bu bilgileri sizlere veriyorum. Aslında e, bu bilgileri sizlere verirken bilgi sahibi olun. Ama kendi işinizi kendiniz yapın diye vermiyorum. Abi gel şimdi bak, ikinci e, ön yıkamamızdan çıktı cihazımız. Gel abi, insanlar da ben anlatırken burayı izlesinler, keyifli olur. Bakın arkadaşlar, şimdi böyle dolacak. Tam şu seviyeye geldiğinde, bakın tam şu seviyeye geldiğinde taşma yapacak. Evet, taştı. Görüyor musunuz değerli dostlar? Buradan içine suyunu cihazımız gayet amacına uygun bir şekilde alıyor. Tekrar bir doldurma yapacak. Yani cihazın su istemesine hani bağlı bir şey. Burada üç defa da yapabilir bu işlemi. iki defa da yapabilir ama normalde genelde üç defa yapar. E, ilk başta hani çalıştırdığımız zamanlarda içinde tamamen su olmazsa normalde üç defa yapar bu dolum boşaltım işlerini, içerisine su çekme işlerini. Ama e, tabii e, yıkama esnasında e, ihtiyaca göre iki defa da yaptığı olan model cinsleri de var. Bu da bir dipnot olsun sizlere değerli dostlar. Ne demiştik? Devam ediyoruz. Yani şu malzemeleri kendiniz değiştirmeye, ya çok basit bir şey, ben de değiştiririm. Değiştirmeye çalışmayın. Mutlaka işi bilen bir usta gelsin, o değiştirsin. Bir de ben e, yeni meslek edinen arkadaşlarımıza ön ayak olmak adına, ön ayak olmak adına ya da bu işe gönül vermiş, ben bu işi yapacağım deyip hani e, internet üzerinden de kendine bir şeyler katmak isteyen kişilere karşı hani bir faydam olur diye düşündüm. Zaten kanalımın ismi de belli. Ee, yani faydalı bilgiler her zaman insanı doğru yola götürür değerli dostlar. Ee, yine söylüyorum bakın. Çok detaylı videolar çekeceğim ama lütfen sizden rica ediyorum, kanalıma destek olun. Kanalıma destek gelmezse E ben de işte e, video çekme şeyim olmaz. Hevesim kaçar. Doğru mu Arif abi?
Doğru.
Doğru mu?
Tabii.
E, kaçar. Ondan sonra bu sefer ne olur değerli dostlar?
Bilgi paylaşılmaz.
E, bilgi paylaşımı olmaz. İnsanlar bilgi sahibi olmaz. Ya da bu işe gönül veren kardeşlerimiz, yeni başlamış kardeşlerimiz bilgi sahibi olmaz. E, hoş bir durum olmaz.
Olamaz.
Lütfen birbirimize destek olalım. Şimdi bak cihaz şu anda aslanlar gibi, canavar gibi su almayı artık bitirdi. Üç defa aldı. Şu anda canavar gibi, aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Ne diyor biliyor musunuz değerli dostlar? Şu anda beni yapan ustadan Allah razı olsun diyor. Ve şöyle hani manen de şöyle diyor Arif abi. Şimdi manen bu ne diyor biliyor musun Arif abi? Şöyle diyor. Mevlam sana ersem diye aşka düşen pervaneyim. Aşka düşen pervaneyim. Bir ara dedim ki Arif abi herhalde arka taraftan Allah Allah diyecek dedim. Mevla bu uğurdan ayırmasın Allah Allah demekten.
Rahmi hocamız, Rahmi hocamız dualarla, besmelerle makineyi yapıverdi.
Evet.
Sağ olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet.
Bu arada kameramanımız Nida abimize de çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. Kameramanımız Nida abimize de çok teşekkür ediyoruz.
Yani on bir dakika, on iki dakika kameramanlık yaptı. Gerçekten çok destekçi oldu bize.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani e, arkadaşlar gerçekten hani her yerde de video çekemiyoruz. Yarın yine bir bulaşık makinesine gideceğim. Bilmiyorum çeker miyim çekemez miyim? Yani işlerimiz yoğun oluyor. Ya bu saate kadar çalışıyoruz. Yani kolay işler değil değerli dostlar. Ee, anlayışınıza, affınıza sığınıyorum ama videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Sizlerden rica ediyorum. En azından bakın şu an ne kadar takipçim varsa ya dese ki en az üç kişiye tavsiye etse biz yani biraz daha kitle yaparız orada. Ee, o zaman ya ben zaten şöyle içerikler çekeceğim abi. Sıfırdan hani atıyorum tornavidayla sökülmesi, arızayı işte nasıl aranır, ne, nerelerden şüphelenir, ne, nasıl bakılır, daha detaylı videolar çekeceğim ama şu andaki de zaten çok detaysız bir video sayılmaz. Gereken bilgileri verdik. Ee, bakın buradaki switch de değerli dostlar, şöyle eğilir misin abi? Buradaki switch şamandıra görevi görür. Şamandıra görevi görür değerli dostlar. Cepte şamandıra görevi görür. Ee, işlevi odur. Ee, bu şu, şu anki değiştirmiş olduğum switch altta kardeşlerim. Köpüğün e, üstünde bulunur. Dediğim gibi su aldığı zaman, suyu yediği zaman bu malzeme bozulur. Ohmaj değeri düşer ve hata kodu verir. H üç e, hatası verir. Siz de sıkıntı yaşarsınız. Yani bu tip sıkıntılara girmemek adına değerli dostlar e, ne yapacaksınız? Eğer bakın elinizden iş geliyor da kendi işinizi kendiniz yapabilecek durumdaysanız bu videoyu izledikten sonra e, yapabilirseniz, H üç arızası devam ederse ya usta biz e, videodan izledik ama tam net anlayamadık. Bize hani e, özelden yazarlarsa, hani benimle iletişime geçerlerse resetlemenin nasıl olduğunu anlatabiliriz değerli dostlar. Aslında çok şey e, çok basit ama bir o kadar da basit olduğu kadar da kafa karıştırıcı bir şey. Belki insanlar idrak edemeyebilir ama yeni meslek edinen meslektaşlarım belki bunu izler izlemez zaten neyin ne olduğunu anlarlar, anlayacaklardır e, diye düşünüyorum. O kanaatteyim. Peki arkadaşlar, bilgi paylaştıkça çoğalır diyorum. Arif abi, senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ettim.
Memnunsun abi.
Tabii ki çok memnun kaldım. İşim görüldü.
Evet. Evet.
Çok mutluyum. Kafana sağlık.
E ben şimdi la, lehmecunu hak ettim mi Arif abi?
Lahmacunla çorba.
Lehme.
Tabii.
Kapattın mı fırını? Ben lehmecunu hak ettim mi?
Lahmacunla çorbamız hazır. Hazır. Hazır.
Hazır mı? Hay canını seveyim sen. <laughs> Evet değerli dostlarım, kardeşlerim, makinamızı topladık. Aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor, yıkıyor.
Ekşi olacak mı açık?
Arif abimize hayırlı olsun. Az önce sağ olsun İzzet ikramda bulundu. Çorbasını içtik, lahmacununu yedik. Bizleri babalar gibi ağırladı.
Nasıl?
Arif abi çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun, eline sağlık.
Müşteriler seni son bir defa görsünler mi?
Görsünler tabii.
Peki.
Şu an müşterime dürüm yapıyorum ben.
Evet, evet, evet.
Şöyle sağ elimden selam verin.
Peki, peki Arif abicim.
Hayırlı
Arkadaşlar Arif abi beni yedirdi, içirdi, doyurdu. Allah kendisinden razı olsun. Ee, teşekkür ediyoruz Arif abimize. Biz de tabii işin hakkını verdik elhamdülillah. İşini hallettik elhamdülillah. Ee, şimdi artık çayımızı da içip ayrılacağız inşallah. Ee, ben tekrardan sizlere hoşça kalın e, diyorum. Evet görüyorsunuz işte aslanlar gibi, canavar gibi. Değerli dostlar görüyorsunuz işte aslanlar gibi, canavar gibi makinamız çalışıyor. Bakın şöyle içini açıp son bir defa size göstermek istiyorum. Bakın zaten su fırladı. Çıkan buharları da görüyorsunuz değerli dostlar. Isıtmayı da yapıyor cihazımız. Gayet başarılı. Evet, hayırlı olsun Arif abi diyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.